İyi geceler arkadaşlar. Saat gece 2.30. Şu an Cardiff'teyiz. Yine Londra'ya oy kullanmaya gidiyoruz. Maalesef Cumhurbaşkanlığı seçimleri ikinci tura kaldığı için biz gene bu eziyeti çekmek zorunda kalıyoruz. Yaklaşık 4 saatlik yolumuz var. Londra'da görüşürüz. Tekrar günaydın arkadaşlar. Londra'ya indik. Bakın size şöyle Londra'nın yoğun trafiğini göstereyim sabah sabah. Arkamda çok güzel bir bitki var, çiçekler var. Şimdi Novotel'e doğru yürüyoruz. Oyumuzu Novotel'de kullanacakmışız. Bu sefer orayı ayarlamışlar. Geçen seferki gittiğimiz yer zaten oldukça merkeze uzakta değildi aslında da, yani ulaşımı zordu. Geçen oy verdikten sonra eve gittiğimde bayağı bir kendime gelemedim. Hastalandım filan böyle, hani hem grip gibi hem de bedenen rahatsızlandım. Bu sefer iyi oldu. Victoria Coach Station'a varmadan Earls Court diye bir yer var. Orada indik. Şimdi Novotel'e doğru yürüyoruz. Yaklaşık 15-20 dakikalık bir yürüme yolumuz var. Vasıta yok çünkü şu an ana caddedeyiz <laughs> gördüğünüz gibi. <laughs> Yollara düştük. Biraz da çekebilirsem o yerini çekeceğim size. Hadi o yerinde görüşürüz. Evet, oyumuzu kullandık. Sabah saat 7:20 gibi kapının önündeydik. Sıra beklettiler bizi. Şimdi oyumuzu kullandık, çıktık. Şöyle göstereyim tercih mührümü. Tekrar merhaba arkadaşlar. Oyumuzu kullandık. Gösterdim size. Yani içeride fazla çekim yapamadım çünkü yani görevliler hani bir an önce çıkın çıkın diyorlar. Bir de kapıda 40 dakika bekleyince ben çok yoruldum. Şimdi yolumuzun üstünde bir tane Pret vardı. Oraya girdik, birer kahve içeceğiz. Ondan sonra hedefimde bir Holland Park var. Oraya gitmek var. Orada belki biraz bir şeyler çekeriz. Başka bir yere gitmeyi düşünmüyorum. Bugün fazla gezmeyi düşünmüyorum. Çünkü çok yorgunum. Geçen sefer de bayağı yoruldum. Bayağı hastalandım daha önce söylediğim gibi. Bir tane Türk restoranı gördüm şeyde, Google Maps'te. Geçen hafta, geçen geldiğimde daha doğrusu bu metronun azizliğine uğrayınca orada oturup yemek yiyecek vaktimiz olmadı. KFC ile geçiştirdik. O yüzden gidebilirsek restorana gitmeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar Holland Park'a geldik. Şuradan bir giriş yapalım. Burada göstermeyi umduğum güzel şeyler var. Ta 2018 seçimlerinde o zaman Olympia diye bir yer var. Orada kullanmıştık oyumuzu. O zaman gelmiştik buraya. Holland Park yaklaşık olarak 22 hektar alanı kaplamakta ve Batı Londra'nın en huzurlu ve romantik parklarından birisi olarak kabul edilmektedir.
Parkta bir kafenin yanı sıra Belvedere Restoran, dev bir satranç takımı, bir kriket sahası, tenis kortları, az sonra göreceğimiz iki Japon bahçesi, biri Kyoto bahçesi, biri Fukushima Hatıra Bahçesi olmak üzere, bir gençlik yurdu, çocuk oyun alanı, sincaplar ve tavus kuşları bulunmaktadır. Bölge esas olarak Victoria dönemine ait büyük şehir evlerinin bulunduğu ağaçlıklı sokaklardan oluşur. Ve çevrede birçok mağaza, tasarım müzesi gibi kültürel turistik yerler, lüks kaplıcalar, oteller ve restoranların yanı sıra çeşitli ülkelerin büyükelçilikleri bulunmaktadır. Burada da böyle bir içme suyu için çeşme yapmışlar ama Londra'nın suyu 5 para etmez. Her geldiğimde midem bozuluyor. Hiç güzel değil. Şişe su aldığımız halde. Şöyle buradan bakın, burada bir kafe var. Şimdi o kemerli yere girdik. Şöyle bir uzaktan göstereyim önce. Burada böyle çok güzel şeyler var. Bu bahçelerin her birinin bir adı var da ben sonra altına yazarım. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi. Bir su akar deli bakar da bugün. Çok iyiymiş. Başka ne? Ha, burada da gül bahçesi var. Şuraya da bir bakalım. Bizim Cardiff'te de var ama daha açılmadı güllerimiz. Çok iyi. Arkadaşlar burada bir atlet var. İtalya'da bir Yunan kasabası varmış. Adı neymiş bakalım. Kroton'muş. Kroton'un Milo'su. Bu abinin adı Milo'ymuş. Bu meşe ağacını böyle elleriyle aralamış, açmış falan filan. Burada bir sürü hikayesi var onun. Burası Dutch Gardens. Şöyle ki. Şimdi buradan devam edeceğiz. Orada bir şeyler görürüz elbet.
Bakın burada da böyle bir güneş saati mi desem ne desem, altında üstünde hiç plaka yok, tabela yok. Şuradan doğru gelirken gördüm. Ben güneş saatine benzettim ama bilmiyorum yani ne olduğunu. Bakın burada da bir satranç takımı var. Burada kendiniz oynuyorsunuz. Bilen oynuyor. Ben satranç bilmiyorum. Ben tavla, dama o konularda iyiyim. Valla burada bir Andrew Burton anonsu, duyurusu gibi bir şey yazıyor. 2000 yılında yapılmış. Şöyle bir değirmen taşı, çark. O bu ama neyse bu müzik aleti. Öyle bir şey koymuşlar üstüne. Heykeltıraş burada ne demek istemiş onu anlamadım. Tabii bu heykeltıraşa kalmış ne demek istiyorsa. Başka da bir açıklama bulamadım yani bununla ilgili olarak. Bakayım ön tarafında yazıyor mu bir şey? Yok, burada da yazmıyor. Şöyle şu yoldan yürüyerek geldik. O ne la, karga mı? Şu ağacın güzelliğine bakar mısınız? Şöyle azıcık yaklaştırayım. Şimdi şuradan yürümeye devam edelim. Şurada bir bilgilendirme var galiba, ona bakalım. Ha, burada yenilenebilir olarak suyu nasıl efektif kullandıklarını, yağmur yağdıktan sonra toprağa süzülüp döngüsünde suladığını. Alan bu park ne kadar güzel ya. Şuraya bakar mısınız? Allah'ım maşallah çok güzel ya. Şu aşağıda da bir tane okul varmış galiba. Anaokulu gibi bir şey. Bu parkın uç tarafını daha önce gezmiştim. Derinlerine kadar hiç gelmemiştim. Bugün vaktim bol, hava güzel. Bir müzeye falan girip vakit harcamak istemedim kapalı alanda. Aa, ben orada bir şey gördüm. Hadi gidip hep beraber bakalım ne varmış orada. Çok güzel. Burası da güneş saatiymiş. Bakın Roma rakamlarıyla şeyler yazıyor. Bu tosbağa arkadaş taşıyor galiba şeyleri. Çok güzel. İçine girsek bir şey derler mi? Heh. Bu iki tosbağa böyle birbirine bakıyor. Ay çok tatlısınız. Aa, burası çok güzelmiş. Şuradan geldik. Neyse birkaç fotoğraf çekeyim. Bakın.
Bayıldım ben bu tosbağalara. Sana da merhaba. Sen buralara nereden düştün? Seni yaradana kurban olayım. Allah, onu bitirmedin mi? Sen de bir tane yiyor ya. Al, sen yiyemezsin ki onu, sert. Da sana göre bir şey yok. Heh. Ağzındaki bitmedi daha. Ya sen yiyemezsin senin. Sen yiyebiliyor musun böyle şey? Yemeye çalışıyor gerçekten. Sert onlar size. Bu salak yer anca. Heh, şimdi çek. Heh, hop. Lan. Oraya da gelmiyor. Al al al, hepsi senin olsun ya. Evet arkadaşlar. Kyoto bahçesine geldik. Burada da Japonca Kyoto bahçesi yazıyor zaten. Bakın. Bakalım burada neler yazıyor. Herhalde katkıda bulunanlar yazıyor olsa gerek. Oy oy oy, burası cennet. Çok güzel. Bakalım. Japonca ve İngilizce. Şu an tabii benim gözüm görmüyor. Bir Japon festivalinde yapılmış bu. Zamanın. Aa, tavus kuşu var. İlk defa gerçek canlı bir tavus kuşu görüyorum. Açsana kıza şey lan. Bu tavus kuşlarının şeyleri, erkeklerinin kuyruğu açılınca güzel oluyor. Gerçekten ilk defa görüyorum. Ay açsana sen kuyruğunu bir lütfen. Hadi ne olur. Aa, orada da balıkçıl var. Çok güzelmiş burası. Arkadaşlar burada böyle bir rengarenk balıkla karşılaştım. Şurası şöyle bir bahçe. Yalnız biz ters yöndeymişiz. Bakın burada gürül gürül su akıyor. Şurada da bir balık vardı ama çok dinlendirici, çok güzel bir sesi var. Ay bu bahçeye bayıldım ben. Cennet gibi. O Japon bahçesinin alt tarafında da şöyle bir tane küçücük Fukushima Garden yazıyor. O sanırım. Bir de burada bir heykel olması lazım. Haritalarda gördüm ama çıkışı da bulamadım. Bakacağız. Evet, yürüyen adamı buldum. Burada böyle abinin ayakkabılarını parlatmışlar. Ellerini mi sürdüler, ayaklarını mı sürdüler? Ama ne kadar gerçek duruyor. İnanamıyorum ya, çok canlı duruyor. Şimdi birazdan üstüme atlayacak. Şeyi de, boyu da uzun. 2 metreye yakın boyu var ha. Bakın böyle özel yürüme platformu da yapmışlar ona. Oo dayı acayip ha.
Süper. Arkadaşlar burası da Holland House. Holland derken bu Hollanda olarak anlamayın. Şu abi var ya, heykeli yukarıda bir yerde. Vallahi oraya kadar gidemeyeceğim. Üçüncü ne yazıyor? Holland House date back 1605'te Sir Walter Cope burayı yapmış. 1850-1900 arası böyleymiş. Bakın. Sonra 2. Dünya Savaşı'nda bomba isabet etmiş buraya. Zarar görmüş. O da o hali. Sonra 2017-2018 yılları arasında York taşıyla birlikte burayı yapmışlar. Şu fazladan bilgi için şu şeyleri taratın diyor. İsterseniz ekran görüntüsü alıp taratabilirsiniz. Türkçe'ye çevirip okuyabilirsiniz. Sonra 2022 yılında son haline gelmiş. Şimdi bu Holland Park'tan çıkıyoruz artık. Karnımız acıktı. Yemek yemeye gideceğiz inşallah. Şurada da insanlar oturuyorlar falan filan. Arkadaşlar yemek yiyeceğimiz yere geldik. Ben öncelikle çok özlediğim lezzetleri denemek istiyorum. Arnavut ciğeri söyledim. Izgarayı boş ver, hiç önemli değil. Ben zaten yiyorum. Ve kadın budu köfte söyledim. Yalnız bu biraz değişik. Bunun dışını panelemişler gibi sanki. Bizdeki gibi karıştırmamışlar. Evet, hadi bize afiyet olsun. Ölüyorum açlıktan. Evet arkadaşlar, bir Londra gezimizin de sonuna geldik. Bakın Londra sokaklarında ilerliyoruz. Oyumuzu kullandık. Holland Park'ı gezdik. Yemeğimizi yedik. Hatta kahve de içtik otogarda beklerken. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.